Akran Akademi Fatih'ten herkese merhaba. Ben uzman öğretici Yasemin Yıldız. Bugün sizlere çocuklarda dil gelişimi dönemlerinden bahsedeceğim. Çocuklarda dil gelişimi doğumdan itibaren başlar. İlk 2 ayda bebekler anlamsız sesler çıkarırlar. Ardından 6. ayda cıvıldama dönemi başlar. Çocuk bu dönemde ba, da, ma gibi heceleri tekrarlar. 1 yaşına geldiğinde ilk anlamlı kelimeleri söylemeye başlar. 1,5 yaşında 30 ila 50 kelime kullanır, 2 yaşında ise yaklaşık 100 kelime ile kısa cümleler kurabilir. Bebekler erken dönemde çevrelerine tepki verir, ailesiyle etkileşimde bulunurlar. Bebekler doğumdan sonra emme güçlüğü yaşıyorsa, sosyal gülümsemesi yoksa, 6-12 aylıkken babıldamıyor, ismine tepki vermiyorsa, dil gelişiminde gecikme durumu görülebilir. Bu tür durumlar fark edildiğinde erken müdahale büyük önem taşır. Çocuklarda sağlıklı bir dil gelişimi için erken dönemde uzman desteği almak faydalıdır.